Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar geçen bölüm iki x video hızında çekmiştim. Bu videoyu sadece bir x video hızında çekeceğim. İki videoyu da kıyaslayacağım. Aşağı yorumlara yazın. Birinci mi ikinci mi daha iyiydi? İki videoyu da izleyin. Siz karar vereceksiniz. Aşağı yorumlara yazın. Ee, videolar iki x mi gelsin, bir x mi gelsin? Onu da belirtirseniz sevinirim. Bugün arkadaşlar klan oyunları bitti. Şöyle göstereyim klan sonuçları diyelim. Gördüğünüz gibi klan oyunları bitti. Ama öncelikle Barbar Kralımızın e, özelliğini açmak için on sekiz bin kara iksir, gerçekten içinde ter dolu elimizin teriyle yaptığımız on sekiz bin kara iksire bastım gitti gerçekten. Çok Allah belanı, keşke basmasaydım. <laughs> Ya savaş yapacaktık arkadaşlar. Niye bastım ki? Neyse arkadaşlar, biz şimdi şuradan araştırma iksiri diyor, güç iksiri diyor, yirmi taş diyor. Ben buradan araştırma iksirini seçeceğim. Temiz bir araştırma iksiri. Şuradan geri gitmek istiyorum, bir saniye ver. Ee, on iki milyon, iki milyon, tamam tamam. Şuradan araştırma iksiri. Buradan beş yüz yetmiş altı, tamam, güzel. Ee, şuradan duvar yüzüğü. He. Şimdi elli taş da olabilir. elli taş da hiç fena değil. elli taş mı duvar yüzüğü mü, ikisi arasında kaldım. Bence buradan elli taşı alalım ya. elli taş temizdir. Ee, buradan tabii ki eğitim iksiri. Bu ne diyor? Ee, burada inşaatçı iksiri. İnşaatçı iksiri bir saat olduğu için almadım. dokuz bin altı yüz tabii ki kaya iksir. Ee, buradan da büyük kitabı. Evet, büyük kitabı diyor. Büyük kitabını alacağım. Büyük kitabı altın ürünü. Ha, büyük kitabı devam eder hangi? Yok ya, biz yüz taşımızı alalım. Ödülleri toplayalım ve hayırlı uğurlu olsun ödüllerimiz. Bu arada ekstra ödül veriyor. Heh, ekstra ödülü de biliyordum vereceğini. Buradan altın ürününü aldım. Altın ürünü çok iyidir. Ee, güzel alınan ödüller böyleydi. Klanda da ikinci olmuşuz. İkinci en iyi kişiyiz altı üstü bir oyun hesabında da. Çok iyi ilerliyoruz. Ee, bu arada arkadaşlar yükseltmelerim böyle. Burada ala ganimetim var. Royal Pass'te de e, son kahraman kitabını aldıktan sonra Royal Pass'imi de bitireceğim. Sonra büyü e, şu ikisine basacağım. Anladınız siz arkadaşlar. Şimdi bir maça girelim. Arkadaşlar güzel bir köy buldum. Şöyle şuradan ilk hatamızı yapalım. Güzel bir köy, kara iksiri güzel. Sağdan üstten geçebilirdik aslında kara iksir için. Ama bunlar bizi bitirecek. İçeri nasıl gireceğiz ben onu düşünmekteyim. Ee, şimdik Şu büyücüyü oyalasın. Şuradan şunları atalım. Şu dört tane atalım. Tersten girelim. Şimdi hiçbir şey atmayacağım. Tamam, üç, iki, bir şöyle. dört parmak. Bunlara ayrıştırdım. Şunları da ayrıştırdım. Ganimetleri alsınlar. Güzel. Öfkeyi buradan çıkarabilirim. Yanlış attık öfkeyi ya. Hayatımın en bok öfkesi. Neyse. Arkadaşlar fail olmuş olabilir miyiz? Ya. Neyse bari o ganimetlere dokunalım ya. Çok kötü. Niye ben videolarda hep böyle kötü saldırılar yapıyorum? Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, şöyle bir yenilgi aldık. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, aradan gerçekten bir saat geçti. Yani e, çok saçma aslında. Bir dakika bir şeye bakacağım. Şuradan eğitim süresi nerede yazıyor? Yazmıyor ama bunun eğitim süresi gerçekten çok fazla. Bir saate yakın. Bir saat e, sonra geldim işte. <laughs> Neyse uzatmayayım. Şuradan istek atalım ve ikinci köyümüze geçelim. Arkadaşlar kla ağzını arkadaşlar dedim videoya geçeyim. Bir anda klan sahibi çıldırdı Ömer iki, yani hiç beklemezdik. Herkes attı klandan, şaka gibi. Aptal mı o ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten deli dolu. Neyse. Şuradan bir klan bulayım. Aptallar ya. Yemin ederim aptallar ya. Neyse arkadaşlar, hemen ikinci köyümüze geçelim. Evet arkadaşlar, gerçekten ilginç bir köy buldum ama e, bunu halledeceğimizi düşünüyorum. Nereden girsek hiç bilemedim. Şöyle atıyorum bunları. Şuradan altısını da attım. Güzel. Her yer açıldı. Şuradan ejderleri sürekli attım. Arkasından bunu attım. Ee, şuradan bir dakika. Şu, şu baya bir iş yapacak. Şuna şöyle attım. Şuradan öfkeyi atacağım da ejderhalar çok dağılıyor gerçekten ya.
Öfkeyi attım. Arkasından ganimeti almak için şunu da attım. İki tane şuralardan atayım. Şuraya da şifa attım. Ee, ilginç bir saldırı oldu diyebilirim. Bence ganimeti aldık artık. Üçlemezsek de adamı. Ee, bence. Ya Ömer'in yaptığı hala aklımdan geçmiyor. Ömer iki idi ismi. Arkadaşlar yani hiç beklemezdim. Beni de çok sevmişti. Hep bağış yapıyordum. Her zaman yani klana da katılıyordum, aktiftim. Yani hiç olmadığı kadar Clash of Clans'a yüklendiğimi siz de biliyorsunuz. Neden hatta hala aklım almıyor. Yani çocuk bir anda delirmiş olabilir veya hani klanı kapatmadan, hiçbir fikrim yok gerçekten. Yani ne yaptı hala aklımdan gitmiyor. İlk kez de böyle bir şey yaşıyorum Clash of Clans tarihinde. Bir baktım klana istek attım arkadaşlar. Ee, bir baktım bana herkese atmaya başlıyor. Tak tak bir iki üç dört dedim, hani aktif olmayanlara atıyordur. Herkese atmaya başlayınca dedim kesin beni de atacak. Atınca da üzüldük işte. Neyse, yeni klan bula- bulmaya çalışacağım. Sevmiştim ben bu klanı. Evet arkadaşlar, böylece yüzde yetmiş iki zaferle bence temiz bir e, ganimetimizi aldık. Çok temiz. Şuradan şunları alalım. Ee, arkadaşlar bu videoda şu sıranın hepsini belki yapmaya çalışır. Aa, yirmi sekiz. Nerede çalışıyor bu? bir saat kırk sekiz dakika. Arkadaşlar bu geçsin, hemen ben geliyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> aradan iki saatte yakın bir şey geçti. Bir, bir elli dakika, iki saat yani. Hele şükür de bu bitmiş bulunmakta. Şöyle şu sırayı seçelim. bir milyon, bir dakika okumayı unuttum. bir milyon iki yüz seksen bin altınla yükseltiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Altınımız da yükselmiş oldu. Şöyle bir milyon üç yüz bin altınla yükseltmelerimizi de yaptığımıza göre. Şimdi arkadaşlar ben şuradan bunu yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiyoruz. Hmm. Ne yapalım? Şunu hemen seriye alalım. Tesla'ları yükseltebiliriz ama altın depolarını ilk bir yükseltelim mi diye düşünüyorum. Veya hava savunmalarını da yükseltebiliriz. Hiçbir fikrim yok. En iyisi biz arkadaşlar şöyle altın depolarından birini yükseltmeye alalım. Ve videonun sonuna böylece gelelim. Arkadaşlar umarım Clash of Clans videolarının devamını istersiniz. Ee, yakında daha fazla videolar gelecek. Yorumlara da bir x veya iki x yazmayı unutmayın. Seviyorum. Güle güle. Bay bay. Diğer Clash of Clans videolarında görüşmek üzere.